Koçluk nedir? Neden bir koça ihtiyaç duyarız? Bilinçaltımız nasıl oluşur? Olumsuz duygulardan arınmak mümkün mü? Bilinçaltının hayatımıza etkilerini bilinçaltı uzmanı ve yaşam koçu Dilek Cendek anlatacak az sonra.
Günaydın, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, hoş buldum. Siz nasılsınız?
Işıl ışılsınız maşallah.
Teşekkür ediyorum.
Ee, Dilek Hanım, şöyle bir şey, yani hani bunu cümleye dökerken de biraz dikkat ediyor olmak gerekiyor. Çünkü gerçekten çok hassas bir şey. Bir kere bilinçaltı diyoruz buna.
Evet. Hı hı.
Hani e, siz bunun aslında koçusunuz da.
Evet.
Yani hem uzmanısınız hem de insanlara koçluk yapıyorsunuz.
Evet.
Bu e, nasıl bir ihtiyaçtır? Bu nasıl doğar? Yani yaptığınız koçluk nedir? Biraz bunlardan bahsederek başlayalım mı? Çünkü sonrasında epeyce sorun var.
Tabii ki e, bilinçaltı uzmanı ve yaşam koçuyum ben. E, şöyle bunların ikisini birleştirerek e, çok farklı sonuçlar elde edebiliyoruz. E, mesela şimdi koç ne demektir diye başlarsak mesela insanlara rehberlik ediyoruz. E, onların e, bazı konularda ilerleyemediği alanlarda onlara farkındalık yaratıyoruz. Şimdi bilinçaltıyla birleştiği zaman kişinin eğer herhangi bir korkusu varsa, başarıyla ilgili bir sıkıntısı varsa işte bilinçaltına değinmemiz gerekiyor. Oradaki e, kayıtları, kodlamaları dönüştürdüğümüz zaman kişi zaten e, tamamıyla önü açılarak ilerlemeye başlıyor. Yani aslında ona bir cesaret geliyor. Bu neden? Çünkü arkada kayıtlar değişmeye başlıyor.
Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun. <laughs> Yani şimdiden düşüyor sorular çünkü. E, ama e, sevgili izleyicilerim, şimdi e, yayın etiği dolayısıyla bazı soruları soramıyorum. E, bazı sorularınızı sorabileceğim sevgili Dilek Hanım'a. E, o yüzden e, hani bu e, daha böyle yüzeysel değil mi? Hani sizin için söylüyorum bunu, geçiyor olmamız gerekiyor.
Tabii. Hı hı.
Dilek Hanım bahsedebildiği kadar zaten bahsediyor olacak ama detayları sonrasında ileteceğim kendisine. Peki e, bu koçluk seanslarında çalışan koçlar böyle hani nelerdir, nelere ihtiyaç duyulur, nasıl yapılır?
Şöyle, kişi zaten bize geldiğinde ilk başta onu bir tanıyorum ben.
Hı hı.
Neye ihtiyacı olduğunu zaten konuşmalarımız sırasında tespit etmiş oluyorum. Kişinin bir kariyer planı vardır. Bu kariyerle alakalı ilerlemek istiyordur ama önün, onun önünde duran bazı engeller oluyor. Ne gibi engeller? Başaramama korkusu mesela. Ee, ben adım atacağım ama nasıl olur? Bazen kariyerini belli bir noktaya kadar getirmiştir fakat orada tıkanmıştır. O zaman bir rehbere ihtiyacı olur.
Evet.
Bu da kim oluyor? Tabii ki biz koçlar oluyor. Tabii ki biz ona bir yol haritasıyla birlikte ilerliyoruz.
Hı hı.
Onun
Yani Dilek Hanım kendi ve meslektaşları adına tabii ki e, konuşuyor sevgili izleyicilerimiz.
Evet, evet. Ve e, birlikte ilerliyoruz ama bu sefer de onun kaygıları devreye girebiliyor ya da başaramama korkusu devreye girebiliyor. İşte o zaman da bilinçaltı devreye giriyor.
Benim zaten eyvah dediğim konu bu. Yani o kadar garip bir mekanizmayız ki.
E, böyle her yerden çalışıyoruz değil mi? Yani hani o bilinç altında neler yatıyor, neler var, neler konuşuyor aslında o bizimle. Ve zaten siz de söylüyorsunuz, kararlarımızı bile etkiliyor.
Tabii ki bilinçaltı bizim gerçekten hem kararlarımızı etkiler hem de hayatımızı. Neden? Çünkü zaten arka planda orayı bir oda gibi düşünün arka planda.
Hı hı.
Bizim odamızda neler varsa, neler kayıtlıysa zaten zihin onu alıp bize yaşatır. Yani aslında o belirliyor. Bizim o odamızdaki eğer olumsuz herhangi bir kayıt varsa, bir düşünce varsa orayı değiştirmeye, dönüştürmeye başladığımızda zihin onu zaten çekiyor ve bize yaşatmaya başlıyor. E şimdi zihin ne yapabilir ki? Orada ne varsa onu çekiyor.
Doğru.
Farklı bir şey yok. Oradan onu alıyor ve bize yaşatıyor. Zaten günümüzde insanlar artık farkında. Hani gerçekten bilinçaltının, zihnin farkında olduğu için e, daha çok,
Sizlerin ve bilinçli kişilerin sayesinde, bilinçli eğitmenlerin sayesinde.
evet, daha çok e, kendi üzerlerine çalışıyorlar aslında.
E, biz de şey deriz ya böyle, hani bir şey yapar biri, yani hani eşimiz, dostumuz, annemiz, bilinç altında vardır. Ondan söylemiştir, ondan yapıyordur falan deriz. Dolayısıyla anlattıklarınızdan sonra bu doğru bir şey. Yani hani belki hani uydurma, konduramıyorsun ya ona, hani onu yapmasını, o bilinç altındadır falan diyorsun ama gerçekten baktığımda doğru. Yani bilinçaltı o kararı verip yapıyor değil mi?
Kesinlikle, çünkü ben her zaman diyorum, bakın bilinçaltımız o kadar inatçıdır ki değişmememiz için bütün silahlarını bize karşı kullanabilir. Çünkü orada direnç gösteriyor. O orada alışmış, onun bir alanı var, konfor alanı. Şimdi sen orayı eşeliyorsun, değiştirmek istiyorsun bazı şeylerini. E şimdi o orada rahatsız oluyor. Ne yapıyor bu sefer? E, sırf değişme diye seni e, pes ettirmeye çalışıyor. Seni bırakmaya çalışıyor. Bu yüzden de bizim daha inatçı olmamız gerekiyor.
Nasıl mücadele edeceğiz onunla? Bu, bu benim sorum sevgili izleyicilerimiz.
Şöyle,
Eminim ki siz de soruyorsunuzdur bu soruyu.
şöyle ne olursa olsun kişi eğer zaten kararlıysa, hani hayatımı değiştirip dönüştürmeye ben kararlıyım ya da şu konuyla ilgili ben çalışacağım derse bilinçaltı onu belki ilk başlarda böyle pes ettirmeye çalışacak ama kesinlikle pes etmesinler, da onlar daha inatçı olsunlar ve devam etsinler. Bir süre sonra bırakıyor ama bilinçaltı pes etmeyi.
Aa.
Bırakıyor, tamam diyor, ben pes ettim diyor artık.
Ya böyle bir örnek verebilir misiniz? Yani mesela ben şey atabilirim. Hani ben kırmızıyı daha çok seviyorum. Bilinçaltım diyor ki hayır, kırmızı sana asla yakışmıyor. Senin rengin mavi. Ben bununla mücadele ediyorum yani. Çok hani basit bir örnek verdim ama.
Şöyle mesela e, kişide öfke problemi vardır. En basit örneklerinden vereceğim.
Hı hı.
Eğer kişi
Benimki çok masum kalmış.
evet, şimdi eğer bu öfke buna zarar veriyorsa zaten sen biliyorsun aslında bilinç dışı olarak bunun sana zarar verdiğini.
Hı hı.
Bilinçaltı da bunu değiştirmek istemiyor. Bir konfor alanı var. Şimdi sen onu orada rahatsız ediyorsun. E şimdi sen buna bilinç dışı olarak biliyorsun bunu zaten. Oraya hükmettiğinde bilinçaltı gerçekten bir süre sonra pes ediyor. Ama bu bir kere de olmayabilir. İki, üç çalışmadan sonra da olabilir. Bu tamamen kişinin kendisine bağlı, kendi durumuna bağlıdır.
Böyle e, sevgili izleyicilerimiz için ufak bir tüyo da alabilir miyiz sizden? Nasıl mücadele edebiliriz?
Tamamen sizin için sevgili izleyicilerim.
Ben direkt şunu söylemek istiyorum sizlere. Şimdi bizler bir karar aldığımızda, hani değişim dönüşüme karar alıyoruz ya, hayatımızı değiştireceğiz artık, bir terapiye başlıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ee, kesinlikle kulaklarını dışarıya kapatsınlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü bizler bir şey aldığımız zaman e, bazı kişiler çıkıp ne gerek var?
Görmüyorum, duymuyorum.
Niye uğraşıyorsun? Şimdi bak, bunları duyduğumuz zaman zaten daha çok yeniyiz.
Bir de yapamazsın.
Aynen öyle.
Yani beni çıldırt, ya işte bilinçaltım konuşuyor şu anda.
Yapamazsın. Hı hı.
Çıldırtan <laughs> kelime.
O kadar haklısınız ki.
Yapamazsın. Yani neden?
İşte ben de yapamıyorum. Neden? Sen yapabilirsin. Şimdi bunu neden söylüyor karşı taraf biliyor musunuz? Kendisinin hayatına şöyle bir baktığınızda aslında çok bir şey başaramamış. Yani orada kalmış. Şimdi eğer bu kişi yaparsa ve başarırsa bu kişi yukarıya doğru çıkıyor. E bu yapamazsın diyen altta kalıyor. Ne oluyor? Bu gidecek. Çünkü uyumadılar birbirlerine.
Bu sefer onu çekmesi lazım.
Tabii ne oluyor? Durdurucu diyorum aslında ben bunlara, biliyor musunuz? Durdurucular. Yani bunlara asla kulak asmayacaksınız. Kararlıysanız devam edin ve bir süre sonra gerçekten hayatınızın dönüştüğünü göreceksiniz. Yani burada çok güzel örneklerimiz de var. Bu yüzden yapamazsın, başaramazsın, ne gerek var diyenleri ne yapıyoruz? Şöyle bir devre dışı bırakıyoruz.
Aslında koçlukta da biraz bunlardan da yapılıyor değil mi? Hani bu e, yani bu çalışmaların aslında birkaçı da bahsettiğiniz şeyler.
Tabii.
Yani daha detaylandırabilir miyiz?
Tabii. Tabii. Mesela kişi benim karşıma geldiğinde bazen e, aslında yapabilir, o kapasitesi var. Çok büyük bir kapasitesi var ama bazen çekinebiliyor, bazen adım atamayabiliyor ya da eleştirilmekten de korkuyor olabilir.
Hı hı.
Hani ben bunu yaparım ama ne derler ya da ne düşünürler?
Hı hı.
Şimdi, hayır. Ben de ne yapıyorum? Ona bir yol haritası, birlikte yol haritası çiziyoruz. O bizim sorularımızla aslında en ufak bir farkındalığı bile yakalayabiliyor, biliyor musunuz? Aa diyor, evet ya benim bunlarım varmış, benim bu yeteneklerim varmış diyor. Ve böylelikle zaten kendisi de kararlı olduğu için çok güzel adımlar atabiliyoruz birlikte.
Yani harika, nefis. Peki yine özel bir soru sormak istiyorum size.
Tabii.
Ee, yani bilinçaltı koçluğu ya da hani bunun uzmanlığı, eğitmenliği, e, bir psikolog, bir psikiyatr, hani bunlara ihtiyaç duyuyor musunuz hayatta, yoksa hani zaten oradaki misyonu tamamladıktan sonra birey size gelip hani ben bunları aşmak istiyorum mu diyebiliyor?
Şöyle de olabiliyor, hem psikolog ve psikiyatrilerle çalışıp hem de direkt benimle de çalışanlar oluyor ve bunların hepsi de böyle bir arada da yürütülebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bu da olabiliyor. Fakat kişi eğer direkt ben bilinçaltımda bu kayıtları dönüştürmek istiyorum dediği anda benimle birlikte devam edebiliyor.
Ha, yani or, işte dediğim gibi oradaki misyon tamamlandıktan sonra siz ve meslektaşlarınız zaten buraya, o, o yolculuğa sizle devam ediyor.
Tabii. Evet.
Yani bu meslekle devam ediyor değil mi kişi?
Evet. Evet.
Peki e, yani bilinçaltımız çok inatçıdır dediniz ve benim de aklıma şey geldi. Tamam, bunu kavgayla, kıyametle çözebiliyoruz. Yani hangimiz daha iradeliysek çözebiliyoruz.
Tabii.
Peki bu bizim geleceğimizi etkiler mi? Yani şimdiki zamanımızda olan yaşantımızda bizim böyle geleceğimizi etkileyen bir karar verebilir mi ya da nedir yani?
Hı hı. Yüzde yüz etkiler.
Hı hı.
Neden yüzde yüz etkiler diyorum? Şimdi sen eğer mesela örnek vereyim, ilişkilerinle ilgili bir sıkıntı yaşıyorsun. Sürekli aynı insanlar seni çekiyor olabilir ya da karşına sürekli aynı insanlar geliyor olabilir. Sistem zaten seni burada uyarıyor ki bak diyor, bunu düzeltmen lazım. Sen eğer burayı düzeltemezsen bu sefer bak ilerin devam edecek hep bu kişilerle diyor. Bu yüzden de e, geleceğimizin daha iyi olmasını istiyorsak şimdiden o olumsuz kayıtlarımızı tespit edip bence çalışmaya başlamalıyız.
Ee, çok az sürem kaldı sevgili Dilek Hanımcığım. Sizi daha uzun ağırlamak isterim. Ee, reklama gitmek zorundayım.
Peki.
Ee, hemen gidiyorum. Dilek Hanım, ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Kısa zamanımızda da olsa bence bilgili ve keyifli bilgiler aldık sizden. Ee, sorularınızı, görüşlerinizi zaten bize bildirebilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Özlem Acar'la Hayatın Ritmi kısa bir reklamlarından devam ediyor olacak. Bizden ayrılmayın. Reklamların ardından tekrar birlikteyiz sevgili izleyicilerimiz. Duygusal bir e, konuyla size bugün veda ediyor olacağım. E, Türkiye'de özellikle son zamanlarda e, adından artık sıkça bahsedilen ve çok da fazla duyuyoruz. E, S M A tip bir, tip iki bebeklerin e, kampanyalarını. E, bir tanesi de bizim bebeğimiz, değerli Aslı bebeğimize nefes ol diyoruz ve ondan yardımlarınızı esirgememizi istiyoruz. İstiyorum ben kendi adıma ve hani bütün Türkiye adına elimizden gel, yani yasal yollardan zaten alınmış e, ve bizden yardım bekleyen çok tatlı, gördüğünüz gibi siz de minnacık ve e, hayatta kalması için, yaşaması için, koşması, oynaması için bizden destek bekliyor sevgili izleyicilerimiz. Lütfen esirgemeyelim. Buyurun siz de izleyin. E, izledikten sonra da e, bu haftayı kapatalım.